Bazı fırsatlar kaçmaz. İşte Beko'dan ön ödemeli kampanya fırsatı. No Frost buzdolabı 657 milyon. Çamaşır makinesi 456 milyon. Turbo fırın 391 milyon. Süpürge 87 milyon liradan başlayan fiyatlarla. Bir Beko bayisine uğramadan karar vermeyin. Beko, bir dünya markası.
Knorr yeni köfte harçları. Bol bol seçme özgürlüğü, buram buram lezzet, %100 Knorr.
Oh my girl.
Nestea, serinliğin ta kendisi.
Mucize sizinle. Hadi gelin Kosla Oxi Action'la zor lekelere meydan okuyalım. Al dök bakalım.
Ne yapıyorsun? Bu çıkar mı?
Kosla Oxi Action zor lekeleri anında çıkarır.
Aa, izi bile kalmamış.
Vay be, mürekkebi bile çıkardı.
Zor lekelerde mucize çözüm.
Baksanıza. Abi o kesin kardeşi ya.
Yok abi, o kesin sevgilisi.
Bence kardeşi abi.
Abi sevgilisi ya, sarılıyor işte.
Yok abi, kardeşi o.
Sevgilisi abi.
Kardeşi.
Sevgilisi.
Nesine abi, ben kardeş diyorum.
Kokalı ben gelip soracağım, var mısınız? Varız abi. Hadi.
Buradan dümdüz gidin, hemen sağda. Tamam?
Sağ olun. Teşekkürler. Ne olduk abi şimdi? Değiştirelim abi.
Hayır, olamaz. Bunu bana yapamazsın.
Sabrımı taşırıyorsun ama.
Ah, yaktın beni. Sana sürülen bu lekeyi ben temizleyeceğim.
Yeni Cif Mutfak Jel. Çamaşır suyu katkılı güçlü formül. Diğer temizleyiciyle test edelim. Dökelim, bekleyelim ve görelim. En yakın rakibinden 4 kat daha güçlü. Cif Mutfak Jel en ağır kirleri ovalamadan mükemmel temizler.
Bunu sen istedin. Ömrünü burada harcayacaksın.
Yeni Cif Mutfak Jel. Zor kirleri cifle cifleyin.
Kızım sen yeni kuşaksın, masum ve yumuşaksın. Kovadan sana koca olmaz, çünkü sen başaksın. Ay.
Yapma. Bana inanma, yıldızsız kalma. Yapma. Yıldızsız kalma.
Burçlu maneli sakız. Dünyada ilk defa ya.
Sıradan deodoranlar ter kokusunu sadece maskeler. Bu yüzden saat 3'te etkileri geçer. Rexona sıradan deodoranlardan %42 daha etkilidir. Rexona ile terlemeye karşı 24 saat kontrol. Ter kokusuna karşı 24 saat koruma. Rexona ile her an tertemiz.
Bir bu eksikti. Boyuna göre birini bulsana. Ah kulağım, kulağım. Of. Ya bir daha yıkanmam lazım. Ya bu kaçıncı ya?
Domestos'a özel yoğun formül üstün kumaş koruma özelliğine sahiptir. Çamaşırları beyazlatırken aynı zamanda korur. Sıradan çamaşır suyuyla çamaşırlar yıpranır gider. Yoğun formüllü Domestos'la ise çok daha uzun süre sapasağlam kalır.
Domestos değil ama beni bu hayat yıpratacak.
Domestos, çamaşırların
İyi günler.
İyi günler.
Golf, nereye gidiyoruz?
Acıpayam, Beşiri, Aybastı, Karakocan.
Ne koçan?
Göstereyim mi? Yani Trabzon'a, Denizli'ye, Batman'a, İstanbul, Ordu, Elazığ, Çankırı'ya, bütün Türkiye'ye. Hoşça kalın.
Hoşça kal Golf. Dikkat et kendine.
Ya Golf, o kadar yere nasıl gideceğiz?
Çok kolay. Al bakayım.
Teşekkür ettim.
Ayıp ettin.
Taze sütlü dondurma keyfi esas şimdi başlıyor. Ülker Golf.
Çamaşır suyu kazalarından bıkmadınız mı?
Bıkmam mı? Çamaşır yıkarken üstüme sıçradı.
Var mısınız Kosla'yı deneyelim.
Durun, gitti gömlek.
Kosla çamaşır suyu gibi zarar vermez.
Aa, lekeler çıkmış. Çamaşır suyu kullanmayız artık.
Kosla, çamaşır suyundan çok daha öte.
Çarşamba geceleriniz Şov Rüzgarı'yla renkli, dinamik ve capcanlı. En sevdiğiniz şarkılarıyla eğlenin.
Vicdansız uyku tutmuyor, sensiz gece bitmiyor.
Türk pop müziğinde yeni bir isim, Zeynep Önkaya. Şov Rüzgarı bugün TRT1'de.
Kosova Avrupa'nın tam ortası, sınırların tam arası. Birleşmiş Milletler'in hükümet olduğu dünyadaki tek toprak parçası. Fabrikaları çalışmıyor, bürokrasi hantal, çok zengin kaynaklara sahip ama üretim yok. İşsizlik oranı %70.
Sınırlar arasında da bu hafta Başbakan Bayram Recepi ile çok özel bir röportaj. 9 ayı geçkin bir zamandır hiçbir yasal neden olmadan özelleştirmeleri bloke ediyorlar. Ve Birleşmiş Milletler Politik Komiserinin özel açıklamaları. Biz bütün dünyada azınlık haklarını savunuyoruz. Banu Avar'ın hazırlayıp sunduğu Sınırlar Arasında bu hafta Priştina'da.
Evet.